Ulan sana gerizekalı bir de uçuk gibi horluyor, ağzına sıçtığımız sana uyan lan aptal orospu Sene doksan iki uyku yoktu aptalım.
Aman avradı, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ya dedem gene bağırıyor oradan. Dede ne var dede ya?
Kalk da servisin pıs senin gibi horozun ağzına sıçarım şimdi horozdan horoz damamı çıkar lan Allah bela horoz çıkar lan Allah belanızı versin.
Ay ay dede ne alakası var? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Horoz mu? Horoz ne geziyor orada? Horoz uçar mı amına? Oha dedem horozla küfürleşiyor. Dedemin dedesinin evine geldim arkadaşlar da dedem beni burada yatırtmadı. Çöplüğe attı. Şimdi de gelmiş konuşuyor.
Sen bunları hak ettin, iyi olmuş gerizekalı.
Dedem yine bana kızgın. Dede ne yapmış olabilirim?
Sabaha kadar ayı gibi horladın lan.
Ne yapayım dede, kolay mı burada yatmak? Beni evine bile almıyor. Şimdi uyandırdı. Horoz zaten çatta geziyor.
Kalk da işe gideceksin lan, işe gideceksin.
Kalktım dede de ne işi ya?
Çocukları okula götüreceksin gerizekalı, servis var burada s*** ol git, saat geldi.
Aa bir de o iş vardı. Geceden bana anlatıyordu. Dedem burada servisçilik yapıyormuş arkadaşlar. Burada bir okul taşıtı minibüsü var. Bundan bana kilitledi.
Şimdiki gençler zaten çalışmıyor, Allah belasını versin Z kuşağına yarrağımın.
Dede gideyim dede. Hem beni dışarıda yatırıyor hem de iş kilitliyor.
Zamanında iş mi vardı gerizekalı? Biz sene doksan ikide okula gidemiyorduk, al da bebeleri okula götür.
Ay bunun çenesi çekilmez arkadaşlar. Ben en iyisi gideyim. Haydi bismillah şöyle okul servisimize bindik. Kontağımızı açalım. Uhu, ne oluyor lan, servisçi müzikleri açıldı. Dur kız kardeşim kız. Birazdan bunları dinleriz kız şöyle. Haydi bismillah. Maşallah güzelce çalıştı. Şunu bir aç bakayım. Oh! Çok iyi ya, şöyle geriye alalım arkadaşlar. Ulan ben bu servisin böyle olduğunu bilsem erkenden kalkardım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Uhu! Görüşürüz dede.
Müziği kız gerizekalı, Allah belanı versin.
Dedem oradan bağırıyor. Neyse kısalım da bebeleri toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle alttan alttan çalsın. Köyden okula götüreceğiz çocukları. Dedem de geç kaldım falan diyordu. İnşallah kalmayız da. O ne lan öyle? Dedemin yaşlılığı mı o ne öyle? İlk öğrenciye de geldik. Günaydınlar, günaydınlar. Ay günaydın Efekan'la sizi bekliyorduk. Merhaba Efekan.
İşte günler vardı. <laughs>
Evet evet maşallah. Ay Efekan çok zekidir. Belli belli Efekan iki kere iki kaç ediyor?
bin beş yüz elli iki.
Aferin, gerçekten çok zeki. Ay öyledir Efekan.
He, he,
Belli belli bu zeka fazla ya.
he.
Haydi Efekan geç servise de okula gideceğiz.
Beni okula getirsene.
Haydi götüreceğiz. Geç servise geç.
Beni okula getir, beni okula getir.
Geç Efekan geç. Efekan'ı da aldık arkadaşlar. Efekan maşallah zeka fışkırıyor. Şöyle ara sokaklardan da yavaş yavaş çıktık. Burada da İsmail abinin kızını alacağız. Merhaba günaydın İsmail abi.
E günay senin yüzünden burada çocuğum geç kaldı. Bu okula gidecek, doktor olacaktı. Ondan sonra bana takma diş yapmadı.
Tamam İsmail abi tamam.
Allah kahretsin.
Kızım geç sen de.
Bunu okula gönder ya bak senin Allah belanı versin.
İsmail abi zaten servis parasını da ödemiyormuşsunuz. Dedem kızdı, haberin olsun.
Dedene söyle hacca gideceğim işte o anlar kardeşim.
Tamam tamam geç kızım, haydin geç.
Ay geçiyorum.
Haydi görüşürüz İsmail abi.
Haydi Allah'a emanet kardeş.
İsmail abinin kızını da aldık arkadaşlar. Öyle topluya topluya gideceğiz. İnekler var. İneklerle okula geleceğim mi? Wow. Okulu duyunca küfür etti. Bu da okulu sevmiyor galiba. Eğleniyor muyuz bebeler?
O bakışlar hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha değil.
Biz ne güzel bir okul servisiyiz ya.
İçimden diyorum söyle git.
Buraya da otobüs mü çekilir? Gel gel. Çocuklar şunu görünce korkar. Dede bunu niye buraya astın? E ben lan. Şurada Berkecan vardı. Berkecan'ı da alalım. Ha kapının önüne çıkmış Berkecan. Haydi okula haydi. Oha, okula gitmeyeceğim ey ya. Lan nasıl gitmeyeceğim? Baban ağzına sıçar Berkecan, haydi okula. Okul neymiş ya? Parti neyse benim gitmem. Hay Allah kahretmesin, kafana sokayım seni, ne biçim oynuyor. Servisçi abi sesi aç. Açık zaten açık, haydi geliyor mu gelmiyor mu? Tabii ki de gelmiyorum. Oha. Gelmezse gelme. Gelme de baban akşam bir ağzına sıçsın senin. Berkecan okula gelmiyor arkadaşlar. Biz diğer çocukları toplamaya devam edelim. Şöyle sola döneceğiz. Lan bu köyün de ne değişik çocukları var. Orada da bir tümsek var. Bebeği ben o mahalleye yine gelirdim de kusura bakma, servisimin altı sürtüyor ya. As harbiden de sürttü. Ananı servisin anası böyle tümsek mi? Böyle de araba mı çekilir? Şu hale bak. Parkur yapa yapa ara sokaklardan ilerliyoruz. Sonra çocuklara geç kalıyoruz kardeşim. Şunların çekme tarzına bak ya. Buradan geçer mi lan? Böyle mi? Belki uyanırız. Anasını araba. Ötme ötme, ağzına sıçarım. Ötme. Belki uyanırız bir sahilde diyor, uyandığımız yere bak. Hay Allah cezanı vermesin, sen niye oraya arabanı çekiyorsun? Ananı avrat. Bir şekilde geçtik arkadaşlar. Çocuklar toplamaya devam ediyoruz. Şurada da bir öğrencimiz var. Merhaba merhaba, günaydın. Kısın sesi bakayım, onu öyle. Ha, pardon beyefendi, çocuklar oynuyor falan diye şey yapıyoruz da. Kaç saat oldu, biz sizi mi bekleyeceğiz her sabah? Haklısınız da yani çok dar park etmişler, anca geçebildim. Her seferinde gecikiyorsunuz ya. Çok doğru, haklısınız. Bu bayağı sinirli bir veli arkadaşlar. Tuğberkcan'ın babası kendisi. Haydi Tuğberkcan okula gideceğiz.
Ben okula gelmek istemiyorum.
As ne oluyor Tuğberkcan, alarm açık kaldı. Gideceksin okula, gideceksin. Ya bırak gitmesin Allah aşkına, çocuğa bir şey oldu. Gidecek gidecek. Ay ya Allah aşkına bırak gitmesin, ben gideyim onun yerine. Öyle şey yok, gidecek gidecek. Geç bakayım geç, eğitiminden geri kalamazsın, geç. Geçsin bari de ağlıyor bu, gidene kadar kafamızı s*** ya, bu ne böyle ya. Görüşürüz beyefendi, iyi günler. İyi günler iyi günler. Hay anasını Tuğberkcan ağlama Tuğberkcan, ben sana gel müzik açayım. Ha Tuğberkcan nasıl, hadi oynayın bakayım arkadaşlar hadi. Hala ağlıyor, Allah kahretsin. Kader bana neden gülmedi, denedim olmadı. Öyle bakalım, şuradan da bir öğrenci alacağız arkadaşlar. Az kıs bakayım, nerede lan buranın öğrencisi? Hadi lan selam, hadi okula.
Haydi hep beraber okula gitmek istemiyorum.
Hep beraber diyor, bir de arkanda kimse yok, geri zekalı. Sen de bir akşam baban dövsün. Geliyor mu lan, haydi geç kalıyoruz haydi.
Biz burada direneceğiz.
Biz diyor tek başına eylem yapıyor.
Okula gitmek istemiyorum.
Çocuğum teksin orada, haberin yok. Neyse gidelim arkadaşlar. Selami'yi de alamadık. Soldan da artık köyden çıkıyoruz. Daha da çocuk kalmadı diye hatırlıyorum.
Hadi bakayım. Çocuklar bağırışmayın bak, birbirinizi saçını çekmeyin vallahi aşağı indiririm. Kemerlerinizi takın oturun. Mahmut nereye gidiyorsun lan, okula niye gelmedi?
He, ben gelmeyeceğim, bisiklet süreceğim he.
Oğlum baban tembih etti, devamsızlığı varmış. Haydi gel okula götüreyim seni.
He, süreceğim ben he.
Hay Allah cezanı vermesin Mahmut ya. Gelmiyor mu lan okula?
Gelmiyor mu he?
Nereye gidiyorsun? Ebesin gitti çocuk okula gelmeyeceğim diye. Yan yan okul yolculuğu, yollara bak kardeşim. Gerçi yol demeye bin şahit ister, ortasında ot falan bitmiş. Dedemin dediği bu olsa göre gel sene doksan iki yol yoktu diyordu. Harbiden de yol yokmuş. Okul yoluna bak, bu nasıl bir okul yolu? İnşallah birazdan mayın tarlası falan geçmeyiz. Harbiden de dedemin anlattığı yolu bulduk. O ne lan öyle? Bak bu da sene doksan ikide okula gidenler. Baba nasıl gidiyor bak. Allah belasını vermiş, nasıl gidiyor bak. Ağlama ama ağlama ya. Zaten şu yolun haline bak. Ben ağlıyorum yani, şu yolda sizi okula götürüyorum. Burada kuşa yem oluruz. Şuraları bir hızlı geçelim arkadaşlar. Yapışalım. Uhu, bangır bangır okul servisi. Ne oluyor? Dedemin süliyeti Hakk'a doğru bakıyor. Allah'a doğru. Şimdi de bana yan yan bakıyor. Bu benim <laughs> gibi. Arkada durumlar ne ya? Oha çocuk büyümüş. Servise aldığımız çocuklar büyümüş, biz hala varamadık. Tabi zaman yolculuğu gibi yol. Buna ne yapıyor hocam? Çekil hadi ya. Ne yapmış bu arabamı? Ne at arabası hocam, ne yapıyor? İletişim de kuramıyor ki herif sene doksan ikiden kalma. Dede nasıl bir yolunuz var dedi. Hocam bir çekil hocam. Ben seni şöyle bir geçeyim lan, önüme falan kırmasın da. Kapışalım mı lan? Az kaldı okula, az kaldı. Kavga etmeden dövüşmeden oturun tamam mı? Az kaldı, götüreceğim ben sizi. Ne yolmuş ne okulmuş ya. Ula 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 denize düştük. Bitmedi denize dalışlar. Çocukları denize bile getirdik. Daha biz ne yapalım da. O ne yapıyor lan öyle, elini indir, hareket yapma amını. Tövbe bismillah, ne oluyor lan burada, gemi falan var. Aa bu burada kaza olmuş arkadaşlar. Gemiyle tren çarpışmış. Yok ebesini. Hay Allah da kahretmesin, çok geçmiş olsun. Bu nasıl meydana gelmiş orası? Ne yaptık lan, o arabayı da elle. Dedemin anlattığı okul yolu işte yani, ne tür tehlikeler var görüyorsunuz. Dedemin süliyeti yolu izliyor bak şimdi, kafa döndü oraya. Vallahi korkmaya başladım. Deniz aracıyla demir yol taşıtı çarpışmış. Az kız ya, böyle şeyler dinlemeyelim artık, ilahi falan dinleyelim. Aç şuradan bir şeyler. Aynen böyle şeyler dinleyelim. Bas ya hak bismillah. Okuya okuya gidelim arkadaşlar. Bir de burada kaza yapmış. Anasının. Yuh, uçak düşmüş lan. Allah da kahretmesin. Biz de düşeceğiz dur. Anın düzdü. Kıyamet yakındır ey ümmeti. Bismillahirrahmanirrahim. Sırat köprüsünden mi geçiyoruz? Bu ne böyle? Köprü falan çöker arkadaşlar. Ben bir basayım iyice. Bak çocukları okula götürelim dedik. Zaman yolculuğu yaptık. Beşinci boyuta geçtik. Şu hale bak. Senin göndereceğin yola sokayım dede. Çocuklar içeride ayran oldu. Biz hala okula varamadık. Şuna bak, taş devrinden çıkıyoruz baba. Aslan bas, burada falan kalmayalım. Yapıştır. Yavaştan medeniyete doğru yaklaştık arkadaşlar. Ananı Anam medeniyet lan, bir tane bina gördüm. Okula da az kaldı arkadaşlar. Şu çocukları bir indirelim, ben daha da bir şey istemiyorum. Nasıl bir yolculuktu be. Değişik değişik olaylar gördük. Yavaş yavaş yavaş. Aha da okula geldik. Diğer servisler de gelmiş. Bebeler de orada.
Nasıl servis amına koyayım
Çocuğa bak lan, servisimde dalga geçiyor. Şöyle bir indim, öğrencilerimize indirelim arkadaşlar. Haydi çocuklar. Ço- çocuklar. Ne çocuğu birader? Ebesinin daniskası. Gelene kadar çocuklar büyümüş. Yolda zaten zaman yolculuğu gibiydi. Yani biz bunları ne yapacağız bilmiyoruz. Ne de göndereceğin yola da, servise de, okulla da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İmdatsız kalmayın, videoyu beğenin.